Her hafta bu ekran aracılığıyla 40 dakika boyunca buluşuyor olmamız elbette çok önemli ama daha önemlisi birlikteliğimizi sosyal medya üzerinden kesintisiz sürdürüyor olmamız. Bu iletişimin öyle olumlu sonuçları var ki sevgili Otoinfo izleyicileri. Mesela sizden gelen bir soru belki de tüm otomobil kullanıcılarının ortak ihtiyacını dile getiriyor ve biz de dilimizin döndüğünce bu soruları cevaplayarak izleyenlere faydalı bilgiler aktarmış oluyoruz sizin sayenizde. Bugün de böyle bir soruyu cevaplamaya çalışacağız. İzleyicilerimizden Kemal Emirler şöyle bir soru soruyor. DSG şanzımanlı bir Seat Leon aldım diyor. Kullanma kılavuzunu incelerken şöyle bir uyarıya rastladım diyor ve devam ediyor. Şanzıman ısındığında gösterge panelinde ışık yanar. Bu durumda aracı kenara çekip ışığın sönmesini yani şanzımanın soğumasını bekleyiniz diye bir uyarı var diyor. Bu uyarı ne anlama geliyor diye soruyor. Çok başarılı bulduğum, sizin de sık sık övdüğünüz DSG şanzımandan bu uyarıyı okuyunca endişe etmeye başladım. Aracı kullanırken ışık yanacak diye sürekli gözüm gösterge paneline gidiyor. Bu konuda beni ve tüm DSG kullananları rahatlatacak bir açıklama yaparsanız minnettar olurum demiş. Estağfurullah Kemal Bey. Minnettarlık ne demek? İçiniz rahat olsun, içiniz ferah olsun. O kadar endişe duyulacak bir durum yok ama hani deriz ya her güzelin bir kusuru var diye. Benim de sık sık söylediğim bir söz var. Bunu da isterseniz bir daha hatırlatayım. Her avantajın dezavantajı, her dezavantajın avantajı mutlaka olur. Bu da böyle bir durum. DSG veya İngilizce okunuşuyla DSG şanzımanlar otomotiv teknolojisinde tam bir devrim olan çift kavramalı şanzımanların atası. İki baskı ve iki balatanın yer aldığı, biri çalışırken diğerinin hazırda beklediği ve değişme anı geldiğinde hızla diğer kavramanın vitesi değiştirdiği bir sistem. Bu sistemlerin en önemli avantajı şu: vites geçişi sırasında yaşanan kayıplar en aza indiği için performans yükselirken yakıt tüketimi düşüyor. Mesela hem ivmelenmede hem azami hızda diğer otomatiklere göre daha hızlı olan sistemler var. Hatta düz viteslerden bile daha az yakıt tüketenleri var bunların. Aynı zamanda sarsıntı da, vites geçişleri sırasındaki sarsıntı da ciddi oranda azalıyor.
Bu sistemler Renault'da EDC, Fiat grubunda TCT, Volvo'da PowerShift ve birçok diğer markadaysa DCT adıyla pazarlanıyor. Hepsini yazıldığı gibi okumaya çalışıyorum. Kafanız karışmasın diye İngilizce telaffuz etmiyorum. Gelelim Kemal Bey'in sorusuna. Kullanma kılavuzundaki uyarı ne anlama geliyor? Dedik ya, her güzelin bir kusuru var. Bu kadar avantaj sunan bu sistemler o avantajları sunarken ister istemez ortaya bir durum çıkıyor. O da şu: sürekli vites değiştirmeye hazır halde bekleyen sistem yoğun trafikte şanzıman yağının ısınmasına sebep oluyor ve bu ısınma arıza ihtimalini artırıyor. İstanbul gibi çok yoğun trafiğe sahip şehirlerde bu ihtimal biraz daha yükseliyor. Şikayet var sitesine baktığımızda da DSG şanzımanın ısınmasıyla ilgili çeşitli şikayetler gördüm ama on binlerce satılan araç hakkında bu kadar şikayet olması normal diye düşünüyorum. Peki bu tip şanzımanları nasıl kullanmalı? Yoğun trafikte elinizi tıpkı düz viteste olduğu gibi boşa almaya alıştırırsanız, hani nasıl ki düz viteste her durduğunuzda boşa alıyorsanız aynı şekilde boşa almaya alıştırırsanız elinizi, arıza ihtimalini ortadan kaldırmış olursunuz. Hem bu kadar para vereceğim hem de vitesi boşa almaya mı uğraşacağım, o zaman neden ben otomatik bir vites aldım diyorsanız o zaman uyarı ışığı yandığında sağa çekip soğuyuncaya kadar bekleyeceksiniz ya da eğer beklemeyeceksiniz, bunu da kabul etmiyorsanız binlerce lira tamir masrafı çekmeye maalesef razı olacaksınız. Yani bunca avantajı sunan sistemi korumak için bence bu kadarını da yapmaya alışın derim ben. Bundan dolayı bu tip şanzımanları tercih etmekten de sakın ola vazgeçmeyin derim yine. Dedim ya, sadece çok yoğun trafikte ve yokuş yukarıyken, bir de bunu da belirtmem lazım. Yokuş yukarıyken bu sorun ortaya çıkıyor. Genellikle normal düz yolda da bu soruna fazla rastlamıyorsunuz, yani ısınma sorununa. Yoksa normal sürüşlerde hiçbir zaman böyle bir şey başınıza gelecek bir durum değil. Ha bir de aracınızda otomatik start stop sistemi, yani motor dur kalk sistemi varsa o zaman risk ortadan tamamen kalkıyor. Çünkü kendisi devreden çıkıp kendisi girdiği için de şanzımanı da ısıtmıyor.